Merhabalar değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 2. Ünite Hikaye Ünitesi konu anlatım videolarına devam ediyoruz. Önceki videolarımızda, önceki bölümlerde neler yapmıştık ona bir bakalım. 9. sınıf konu tekrarı yapmıştık. Dede Korkut hikayelerini görmüştük, özelliklerini görmüştük. Halk hikayesini gördük, cenknameleri gördük önceki bölümlerde. Şimdi ise mesnevileri göreceğiz değerli arkadaşlar. Muhakkak izlemediyseniz diğer bölümleri de izleyerek konu bütünlüğü açısından sırayla devam etmelisiniz. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız ve videolarımızı beğenirseniz bize destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı'nın önemli konularından bir tanesi olan Mesnevi. Burada ilk önce Mesnevi'nin ne olduğunu, daha sonra Mesnevi'nin özelliklerini, Mesnevi'nin bölümlerini, konularına göre Mesnevi türlerini ve ilk örneğinden günümüze kadar gelmiş önemli mesnevileri göreceğiz. Birlikte başlayalım değerli arkadaşlar. Her beytinin dizeleri kendi arasında kafiyeli, aruz vezni kısa kalıplarıyla yazılan divan şiirinin en uzun nazım biçimine mesnevi denir. Bakın tanımda bile üç özellik öğrendik. Her beytin dizeleri kendi arasında kafiyeliymiş, aruz veznin kısa kalıplarıyla yazılıyormuş ve divan şiirinin en uzun nazım biçimine mesnevi deniyormuş. Devamında Mesnevi İran Edebiyatı'nın ürünüdür. Değerli arkadaşlar, Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı özellikle Arap ve Fars Edebiyatı'ndan etkilenmiştir. Yani İran Edebiyatı'ndan. Dolayısıyla bu edebiyatların dili, kültürü, nazım biçimi, nazım türü Türk Edebiyatı'na da yansımıştır. Kelime anlamı olarak ikili, ikişer ikişerdir ya da ikişerli anlamlarında içerir. İkili demek zaten hatırlayın beyit beyit yazılıyor. Yani iki dizeden oluşan nazım birimine biz beyit diyorduk. Bu yüzden Mesnevi'de ikili, ikişer ikişer demekmiş. Mesnevi'de her beyti kendi içinde kafiyelidir. Yani kafiye düzeni A, A, B, B, C, C, D, D, E, E şeklinde devam etmektedir. Öğüt verici bir olayı anlatan uzun şiirlerdir. Genellikle öğüt verici bir olay aşk üzerine, işte dini ahlaki konular üzerine, bir şehirle alakalı bilgi verici konular üzerine yazılır mesneviler. Her çeşit konu işlenebilir, konu sınırlaması yoktur. Roman ve öykünün yerini tutan bir nazım şeklidir. Değerli arkadaşlar, bu sürekli soruluyor bütün sınavlarda. Hikaye ve roman biliyorsunuz modern edebiyatın ürünleri. Edebiyatımızda özellikle 19. Yüzyıllarda görülmeye başlanmış. 1860'larda Tanzimat Edebiyatı ile birlikte.
Öncesinde olaylar nasıl anlatılmış? Bir hikayeleme ya da roman tarzında olaylar nasıl anlatılmış? Mesnevi tarzında anlatılmış. Bu yüzden Mesnevi, roman ve öykünün yerini tutan bir nazım şekli olmuş. Önemli bir maddeydi değerli arkadaşlar. Klasik halk hikayeleri, destani konular, aşk hikayeleri, savaşlar, dini ve felsefi konular işlenmiş. Konu ne olursa olsun olaylar masal havası içerisinde anlatılmış. Burası da önemli. Demek ki mesnevilerin olağanüstü öğeleri de var. Bir masal havası içerisinde anlatılmış. Konularına göre sınıflandırılıyorlarmış. Bunlar aşk, din, tasavvuf, ahlak, öğreticilik, savaş ve kahramanlık, şehir ve güzellikleri, mizah konulu mesneviler varmış. Genelde öğüt verici olaylar anlatılabilir ya da öğüt verici şekilde anlatılabilir ama farklı konularda mesnevilerde yazılıyormuş. Divan edebiyatın en uzun nazım şeklidir. Daha önce bu da muhakkak sınavlarda çıkmıştır karşınıza ya da çıkacaktır. Divan edebiyatının en uzun nazım şekli mesnevi arkadaşlar. Çünkü hikaye ve romanın yerini tutuyor roman. Modern anlamda en uzun metin türü. Beyit sayısında herhangi bir sınırlama yok. Örneğin gazelde bir sınırlama var, kasidede bir sınırlama var ama Mesnevi'de sınırlama yok. 20-25 bin beyte kadar çıkabilir. Mevlana'nın mesela Mesnevisi binlerce beyitten oluşuyor. Mesnevi'de bölümlerden oluşur. Mesnevi'nin bölümleri vardır kendi içerisinde. Bunu aşağıda zaten detaylı şekilde göreceğiz. Divan şiirinde 5 mesneviden oluşan eserlere hamse deniliyormuş. Hamse bir sayı olarak 5 demekçi ya da beşli demek. Bu yüzden bunu unutmayalım. Divan şiirinde 5 mesneviden oluşan eserlere hamse deniliyormuş. Mevlana, Fuzuli, Şeyhi, Nabi ve Şeyh Galip önemli hamse şairlerimizdenmiş değerli arkadaşlar. Bunlar Mesnevi'nin özellikleriydi. Burada bilmemiz gereken kendi arasında kafiyeli olması her beyitin, kısa kalıplarla yazılması çünkü uzun olacak ve anlatımı kolay olacak. Nazım, divan edebiyatında en uzun nazım biçimi olması. Geçiyoruz Mesnevi'nin bölümlerine. Mesneviler bölümden oluşuyormuş. Bölümlerden oluşuyormuş. Bunlar sırayla nelermiş arkadaşlar ona bakalım. Dibace Mesnevi'nin ön sözüdür. Manzum veya mensur olabilir. Yani düz yazı veya şiir şeklinde yazılabilirmiş. Tevhid, Allah'ın birliği ve bütünlüğünü anlatan bölümmüş. Zaten tevhid de ne demekti? Vahdetten geliyordu. Allah'ın birliği demek. Münacat, Allah'a yalvarış ve yakarışın bulunduğu bölüm. Naat, Hazreti Muhammed'in övüldüğü bölüm. Miraciye, Miraç olayının anlatıldığı bölüm. Metti Çihar-ı Yar-ı Güzin, genellikle 4 halife övülür. 4 halife dışında devrin büyükleri de övülür.
Bu da önemli bir kısım. Metiye, yapıtın sunulacağı kişiye övgüler yazılırmış. Eskiden yazılan bir eseri devrin padişahına, sadrazamına ya da devrin ileri gelen insanları adına sunuluyordu. Bu yüzden metiye diye bir bölüm de var. Sebebi telif, Mesnevi'nin yazılış nedeninin belirtildiği bölünmüş. Zaten telif yazmak demek, sebep de hani yazmanın sebebi. Ağzı destan, Mesnevi'nin asıl konusunun bulunduğu bölümdür. En çok karşınıza bu çıkacaktır arkadaşlar. Ağzı destan, asıl bölüm ağzı destanmış demek ki. Hatime de Mesnevi'nin bittiğini belirten bölünmüş. Hatim etmekten aklınızda kalsın. Hatim etmek ne demek? Bir kitabı baştan sona bitirmek demek. Hatime yani bitiş bölümü demek değerli arkadaşlar. Ne yaptık? Mesnevi'nin ne olduğunu öğrendik, özelliklerini öğrendik ve Mesnevi'nin bölümlerini öğrendik. Peki konularına göre mesneviler var. Yani konularına göre de mesnevileri sınıflandırıyoruz. Örneklere bakalım. Aşk konulu mesneviler. Örneğin Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'un hikayesi aşk konulu mesneviler içerisinde sınıflandırılıyor. Dini ve tasavvufi mesneviler, Mevlid, yani Peygamberimizin doğumunu anlatan Vesiletün Necat diyelim artık. Süleyman Çelebi'nin yazdığı, Şeyh Galip'in yazdığı Hüsnü Aşk, bunlar dini tasavvufi mesneviler. Tarihi ve destansı mesneviler varmış. Mihailoğlu Ali Bey'in yazdığı Gazavetname var. Örnek olarak bir şehrin güzelliklerini anlatan mesneviler. Buna şehrengizi de deniliyor burada arkadaşlar. Bu tip mesnevilere şehrengiz de denir. Türk edebiyatına özgü bir mesnevi türüdür. Bu çok önemli. Sadece edebiyatımızda olan bir tür. Taşlıcalı Yahya'nın İstanbul Şehrengizi var. İstanbul'u anlattı. Enderunlu Fazıl'ın ise Zenanname adlı eseri var. Zenanname. Hiciv ve mizah konulu mesneviler var. Yani eleştiri ve güldürü unsurlarının ağır bastığı mesneviler var. Burada Şeyhi'nin Halnamesi var. Örnek olarak ahlaki ve öğretici mesneviler var. Nabi'nin Hayriyesi ahlaki mesneviler arasında. Demek ki mesneviler konularına göre farklı sınıflara ayrılıyormuş değerli arkadaşlar. Örnekleri de burada görmüş olduk. Günümüze kadar tabii ki birçok mesnevi yazılmış. 13. yüzyılda başlayan bir tür. Bu önemli mesnevileri göreceğiz. Ama öncesinde çok büyük, önemli, yıldızlı bir bilgi var burada bizim için. Divan edebiyatında bugünkü anlamda öykü ve roman yoktu. Mesneviler bir bakıma bugünkü öykü ve romanın İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatındaki destanın divan edebiyatındaki karşılığıdır. Değerli arkadaşlar, yukarıda da söylemiştim. Hikaye ve roman edebiyatımızda özellikle 19. yüzyılda görülmeye başlandı. Ancak bundan öncesinde olayların anlatılacağı bir tür de gerekiyor. Destan vardı, masal vardı. Ancak bunlar İslamiyet öncesi dönemlerde oluşmuştu. Yani 11. yüzyıla kadar, 11. yüzyıldan işte 19. yüzyıla kadar olan kısımda olaylar nasıl anlatılmış?
Mesnevi türüyle anlatılmış. Çünkü biz Farslardan, Araplardan, İranlardan bu türü öğrenmişiz. Hikaye, roman yazmak yerine şiir şeklinde beyit beyit Mesnevi yazmışız. Geçiyoruz edebiyatımızdaki önemli mesneviler arkadaşlar. Edebiyatımızda çok mesnevi var. Aşağıda da göstereceğim ben size. Ama en önemlilerini burada paylaşmak istedim. Muhakkak karşınıza da bunlar çıkacaktır. Sınavda ÖSYM'de bunları soracaktır. Okul sınavlarında da bunlar karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Türk Edebiyatı'ndaki ilk mesnevi arkadaşlar Kutadgu Bilig'ti. O yüzden bunu en başa koydum. İslamiyet etkisinde gelişen önemli eserlerden, geçiş dönemi eserlerinden bir tanesiydi. Bu Türk Edebiyatı'ndaki ilk eser Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip'in yazdığı eser. Ahmedi'nin İskendername, Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha, 10. Sınıf Edebiyat kitabında bu sene koymuşlar. Gülşehri'nin Mantukut Tayrı, Süleyman Çelebi'nin Vesilet'in Necat ya da Mevlidi demiştik o da. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'u, Yunus Emre'nin Risaletin Nusiyesi, Ahmedi'nin Cemşid-i Hurşit'i, Aşık Paşa'nın Garipnamesi, Şeyhi'nin Harnamesi, Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı ve Nabi'nin Hayriyesi edebiyatımızdaki en önemli mesneviler. Bunun dışında da çok mesnevi var değerli arkadaşlar. Şöyle bakalım yüzyıl yüzyıl. 11. yüzyılda görüyorsunuz ilk mesnevimiz 11. yüzyılda görülmüş. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig adlı eseri. Devamında 13. yüzyılda Mevlana'nın Mesnevisi, Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'sı. 14. yüzyılda görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları tek tek okumak istemiyorum. Zaten notun PDF'sini, videonun PDF şeklindeki notunu videonun açıklama kısmına koydum. Oradan direkt olarak indirebilirsiniz. Burada sınavlarda karşınıza çıkacak mesneviler genellikle şu önemli mesnevilerdir. Bunları ezberlemenizde fayda var. 14. yüzyılda görüyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 10 tane mesnevi türümüz var. Mesnevi eserimiz var. 15. yüzyılda yine önemli mesneviler yazılmış. Örneğin Hüsrev Şirin ve Harname bunların içerisinde en önemlisi. Vesiletün Necat en önemlisi. Alişir Nevai'nin yine Hamsesi. 16. yüzyılda mesnevi türünde çok eser verilmiş. Burada da mesnevi türünde Fuzuli gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Çok önemli bir mesnevi üstadıdır. 17. yüzyılda yine mesnevi türünde 5-6 tane eserimiz var. Şairimiz, yazarımız var. Bunların eserleri var. 17. yüzyılı gördük. 18. yüzyılda Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı çok önemli bir mesnevi. 19. yüzyılda da son mesnevi eserleri yazılmış. 20. yüzyılda mesnevi türünde eser verilmemiş arkadaşlar. Çünkü hikaye ve roman gelmiş, artık mesnevi türünün yerini tutmuş. Ne yaptık değerli arkadaşlar videomuzda? Bir başa dönelim. Mesnevinin ne olduğunu öğrendik. Sonra mesnevi türünün özelliklerini öğrendik. Yaklaşık 12-13 madde mesnevi türünün özelliklerine baktık. Bir mesnevinin bölümlerini öğrendik.
Mesnevilerin konularına göre sınıflandırıldığını öğrendik ve bu konularına göre mesnevilere örnekler verdik. Bir önemli notumuz vardı. Mesnevi, hikaye ve romanın yerini tutan önemli bir türdü. İslamiyet öncesinde de destanın yerini tutuyordu. Sonra Türk Edebiyatı'nda en önemli mesnevileri paylaştım sizinle. Yıldız koyduk buraya. Son olarak da edebiyatımızda sadece bu kadar mesnevi yoktur dedik ve 13. 11. yüzyıldan günümüze kadar yazılan mesnevileri sizinle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur değerli arkadaşlar. Videonun PDF notu değerli arkadaşlar açıklamada var. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.